Bu yıl yirmi yedinci kez düzenlenen Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı organizasyonuna katılan Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca izlenimlerini aktardı. Başkan Karaca, Fethiye iki bin yirmi dört yılında yeni bir rekor kıracak diye konuştu.
Ee, yirmi yedinci EMITT Fuarı'ndayız. Ee, nasıl gidiyor fuar? Ee, bugün bir kokteylimiz var e, Fethiye standı olarak. Her zamanki gibi Fethiye standı yine kalabalık. Ee, fuarı biraz değerlendirir misiniz? Muğla, e, Fethiye özür dilerim. Bu fuardan bu sene ne bekliyor?
Sadece e, pandemi döneminde bir ara vermiştik. EMITT Fuarı Türkiye'nin en büyük e, turizm destinasyon fuarı. Burada gördüğünüz gibi tu-, e, turizmin önde gelen bütün merkezleri stand açmış durumda. E, bizler de, e, Fethiye standı en güzel ve stratejik bir noktada büyük bir stand açıyoruz. Göreve geldiğimiz günden bu yana bütün odalarımızla birlikte, paydaşlarımızla birlikte buradayız. Ee, ve tanıtım adına da çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Ben geçen yıl demiştim, burada sizlerle beraberdik yine. Birçok ulusal basın da buradaydı. Fethiye'miz bir rekor kıracağını söylemiştik. Çünkü pandemiden çıktıktan sonra herkes karamsardı. Bütün esnaflarımız, e, tedirgindi. Dedim ki yüzde doksana, yüzde yüze yakın doluluk oranlarına ulaşacağımızı söylemiştik. Ve Fethiye yüzde doksanı geçti arkadaşlar. Şu an itibariyle de, e, geçen yıldan daha iyi bir konumda olacağız. Çünkü, e, Ekim ayındaki dünyanın en prestijli dergilerinden Time dergisinde de İngiltere'de, e, dünyada gezilip görülebilecek, e, turizm destinasyonlarında Fethiye Ibiza'dan sonra dünyada ikinci sırada, Türkiye'de de birinci sıraya gelmiş durumda. Şu an İngiltere'deki ve acente sahipleri ve yönetim kurulu başkanlarından aldığımız, e, bilgiler doğrultusunda, e, yeni bir rekora doğru gidiyor Fethiye. iki bin yirmi dört yılında yeni bir rekor kıracağız arkadaşlar.